Muğla Büyükşehir Belediyesi Ressam Ayten Taşpınar tarafından afiş tasarım estetiğiyle hazırlanan Gazi Mustafa Kemal Atatürk temalı 33 eserden oluşan resim sergisini sanatseverlerle buluşturdu. Muğla Büyükşehir Belediyesi, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü konu alan Ressam Ayten Taşpınar tarafından hazırlanan 33 eserden oluşan koleksiyonu, Gazi Mustafa Kemal Atatürk Kültür Merkezi fuaye alanında düzenlenen törenle ziyarete açtı. Sergi 3-30 Eylül 2025 tarihleri arasında her gün 09.17 saatleri arasında ücretsiz olarak gezilebilecek. Cumhuriyet'in ilk yarım asrının coşkusunu ve Muğla'daki sanatsal seferberliğin izlerini yansıtan eserler yalnızca birer sanat ürünü değil, aynı zamanda Cumhuriyet tarihinin görsel belgeleri niteliği taşıyor. Sergide Atatürk'ün yaşamından kesitleri yansıtan fotoğraflar, nutuktan alıntılar ve farklı sanat teknikleriyle hazırlanmış çalışmalar da yer alıyor. Sergiyi ziyaret eden Berrin Duman şöyle söyledi.
Resimle uğraşıyorum 2005 yılından beri. Ayten Taşpınar Hanım'la da tanışıklığım en az 20 seneye olmuştur herhalde. Sanat olunca, yani resim olunca aynı mecralarda sergilerimiz oluyor. Bugün de buraya kendi açılışını yapmaya geldik. Zaten Ayten Hanım'ı tanıtmaya gerek yok. Sulu boyanın duayeni sayılabilir kendisi. Çok muhteşem bir hanımdır. Muğla'ya katkıları çok fazladır. Siz de görmüşsünüzdür yapılan resimleri. Bunları defalarca sergilemiştir. Burada da kendisi bir bağış yapmak üzere bir sergi hazırladı. Vallahi görenler herhalde hayran kalacaklar yaptıkları resimlere. Gerçekten kendisine minnet borçluyuz. Muğla'mıza da böyle bir katkıları olduğu için çok çok mutluyuz. Zaten Atatürk'le ilgili bir sergi. Yani bunun hakkında ne düşünülebilir ki? En içten duygularımız kendisiyle ilgili. Hele Atatürk'ün her türlü halini resmetmesi olağanüstü bir şey zaten. Ahmet Aras Başkanımız gerçekten bu işe önem veriyor. Muhteşem destekleri var zaten. Sürekli arkamızdalar.
Muğla Sanatseverler Derneği Başkanı Saadettin Özbek şu şekilde konuştu.
Ayten Hoca yıllardan beri, çok önceden beri bunun bilincinde olarak bu sergiyi bugünlere taşıdı. Yarınlara da taşınacak. Ayten Hoca'ya da çok teşekkür ediyorum. Bu sergiler bakıyorsunuz hayat durağan değil, hareket halinde ve bu yapı içerisinde daha da çağdaş bir toplum oluşması için emek veren bir insan Ayten Hoca. O yüzden ben kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Tabii Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin de böyle bir çalışmaya ev sahipliği için çok çok teşekkür ediyorum. Başta Ahmet Aras olmak üzere Muğla Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı ve personeline ayrıca teşekkür ediyorum.